Boğa ve yükselen boğa. 9 ile 15 Haziran 2025 haftası. Bu hafta senin için içsel bir sorgulamanın, maddi ve manevi değer dengenle yüzleşmenin haftası. Yay burcunda gerçekleşen dolunay 8. evinde gerçekleşiyor. Yani sadece bir para ya da borç meselesi değil bu. Bağlılıklarının, bağımlılıklarının güvende hissetmek için kurduğun yapının içini görüyorsun. Elindekini kaybetme korkusu ile ilerleme arzusu arasında kalabilirsin. Maddi konular ön planda olabilir. Ama mesele yalnızca bütçen değil, hayatımda neye ne kadar değer veriyorum sorusu olacak. Haftanın diğer önemli gelişmesi, Jüpiter'in Yengeç burcuna, yani senin 3. evine geçmesi. Yakın çevre, kardeşler, iletişim, eğitim alanlarında genişleme zamanı geliyor. Duygusal anlamda daha çok yazmak, konuşmak, paylaşmak isteyebilirsin. Ancak Merkür'ün de burada olmasıyla bazı sözler çok hassas yerleri tetikleyebilir. Kiminle, neyi, nasıl konuştuğun bu hafta önemli. Ayın hafta boyunca izlediği yol seni İlişkilerde denge kurmak, paylaşım dengesini gözden geçirmek, hayata bakış açını sorgulamak ve kariyer hedeflerin üzerine düşünmek gibi temalarda etkileyebilir. Özellikle Venüs'ün Boğa burcunda ilerliyor oluşu, kendinle ilgilenmeye, bedenine iyi bakmaya ve zarafetini daha doğal bir şekilde yansıtmaya seni davet ediyor. Bu hafta değişim büyük adımlarla değil, farkındalıkla başlıyor. Haftanın mesajı, kendi değerini bildiğinde hiçbir kayıp seni eksiltmez. Gücün vazgeçtiklerinde değil, tutunmayı seçtiklerinde saklı.